Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Efendim ben bu duayı iki sene olmuştur herhalde tavsiye ediyorum insanlara. Vallahi lazım o kadar güzel dönüşler aldım. O kadar güzel dualar aldım. Allah razı olsun hocam diyenler. Yani bak efendim e, zaten buyruluyor ki bu duayı yapan ya kısa sürede ev sahibi olur ya da ev sahibi olacak gibi büyük bir mülke kavuşur, bir paraya kavuşur. Bunu yaptık. Şeyden bir ablamız aradı. Canlı yayında, televizyonda aradı. Ee, Allah alem herhalde Manisa tarafı olması lazım. O tarafta bir yer. Yani şu Ege'de bir yer. Kadıncağız dedi ki ya dedi hocam dedi vallahi bizim hiç böyle ev falan ümidimiz yoktu. Ben bu dediğinizi yaptım. Söylediği şu. Hiç beklemediğimiz bir yerden miras kaldı. Hayret ettik. Paraya kavuştuk. Hiç beklemediğimiz bir yerden kaldı bize bu miras. Bolu'dan bir abimiz vardı, aşçı. Hocam dedi benim evim var ama dedi araba niyetiyle yaptım. Hakikaten dedi bak hiç dedi ümit etmezdim dedi arabam oldu dedi. Bir tane kardeşimiz var. Efendim hatta onun mesajını da ben ekranda versin kardeşlerimiz. Aynı şekilde o da hocam dedi sizin bu kırk bin ihlası yaptık. Ev sahibi olduk dedi. Bak yani o, o mesajı da şu anda ekranda görün. Biz delille göstermiş olalım yani. Bu acayip bir dua. Bir değil, iki değil. Daha geçen yine yeni zamanlarda yine yani dedi e, bir tane ablamız canlı yayını aradı. İki sene önce tavsiye ettiğimiz dua. Daha yeni aradı. Dedi ki hocam dedi ben bunu yaptım dedi. Hakikaten ev sahibi oldum. Teşekkür için aradım sizi. Bak bir iki değil. Birçok var bana. Bu şekilde ulaşan, teşekkür eden, dua eden, Allah razı olsun diyen. Yani siz de mutlaka yapın. Bak mesajı ekranda görüyorsunuz. Siz de ben ev sahibi olmak istiyorum, mülk sahibi olmak istiyorum diyorsanız kırk bin ihlas. Efendim zaten bir günde okumam mümkün değil. Günde bin ihlas okusan kırk günde bitirirsin. Ev sahibi olma niyetiyle. Bazı aklı kısalar var, anlamazlar bunu. Aklı küçükler var, anlamazlar. Ya ihlas okumayla ev sahibi mi olunur? Efendim bu adam mülkü kendi kazandığını zannediyor. Efendim ben der çalışıyorum çalışıyorum işte alamıyorum. İhlas okumayla mı alacağım? Rızkı kimin verdiğini bilmeyen adamdır bu. Bunun aklı kısadır. Rızkı veren Cenab-ı Allah'tır. Biz inanan insanlarız. Mülkün sahibinin Allah olduğuna inanıyoruz. Dolayısıyla biz bu ahmaklığı yapamayız. Malikel mülk diyoruz. Mülkün sahibi o halde Allah'tan istiyoruz. Sen kırk bin ihlas yap, yat evinde mi diyoruz biz millete? Ama yapın şu kırk bin ihlası. Bak faydasını gören bir sürü insan var. Ben sizden bir şey istemiyorum. Kendiniz okuyun diyorum kırk bin ihlas. Ne kadar büyük faydalar göreceksiniz. Ve kısa zamanda bak ev sahibi de olursunuz, mülk sahibi de olursunuz. Araba niyetiyle okursanız araba sahibi de olursunuz. Çünkü buyruluyor ki kısa sürede bu kırk bin ihlası bitirdikten kısa sürede ya ev sahibi olur ya da ev sahibi olacak kadar paraya kavuşur. Biz buradan size tavsiye etmiş olalım. İnşallah tekrar tekrar söylüyorum, yapın, istifade edin. Vesselam.